Şeyini görsen zombilerde daha rezalet var.
Çok fena.
Ben orada ben yerin dibine girdim. Ahmet. Bebe Mehmet bir. Abi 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 abi. Buradan
Bizim ilk talebimiz öncelikle devletten e, bir doğal gaz talep ediyoruz. Ben bunu e, müracaat etmişim, gerekli yerlere dilekçemi vermişim ve biz bir doğal gaz talep ediyoruz. İkinci bir husussa e, bizim nüfus kalabalıktır. Biz bir lise talep ediyoruz. Devlet yetkisiyle görüştük, taleplerimizi ilettik. E, gerekse kaymakam bey, gerek milletvekillerimizle talepte bulunduk. Biz bunları tekrar sizin şeyle e, aracınızla tekrar dile getiriyoruz. İnşallah en kısa zamanda bir lise yapılmasını bekliyoruz. Çünkü bizim nüfusumuz kalabalık bir beldedir. Bizim bu büyükşehir yasasından mahalleye dönüştü. Biz bir lise talep ediyoruz. Bizim seksen beş doksana yakın öğrencimiz var. Yani he, bu sayı gittikçe de çoğalıyor. Yani yüzü geçiyor. Haniye gidip geliyor ilçeye. Bizim çok kız öğrencilerimiz mesela okumak istiyor. Fakat maalesef burada lise olmadığı için okulları bırakıp okula gitmek istemiyorlar. Fakat burada olsa bütün bu kız çocukları okuyacaklar.
Şimdi bizim köyün genel sorunları, kanalizasyonda bizim bütün soylar kanalizasyon için, altyapıları için bir araya getirmişler. Köyün alt kısmında bir dere olarak geçiyor. Orada domuzlar geliyor, köylülere zarar veriyor domuzlar. Bu kaç seferdir bizim millet e, diskiye gidiyor, dikkate almıyor. Dikkate almıyorlar. Yani metre olarak üç yüz dört yüz metre arasında bir kanalizasyondur. Ee, sebebi de yani bizim köyün üzümü zarar veriyor, nohutlara zarar veriyor, ekinlere zarar veriyor. Yani daha doğrusu millet çok mağdur kalıyor onlar için. İkinci bir konu, bu doğal gaz için bizim millet mağdurdur, fakirdir. Yani bu doğal gaz geldiği zaman da inşallah yani milletin sıkıntısını giderilmiş olur. Su sıkıntısında köyün etrafında bahçeler ekiliyor. Bahçeler ekiliyor. DİSKİ ilgilemiyor. Bizim vatandaşlar mağdur kalıyor. Biliyorsunuz koylarda su sıkıntısı çoktur.
Mağduriyetimiz e, doğalgaz. E, şimdi doğalgaz e, bizler için büyük bir olay. Burası bir köy değil, burası belde. bin dokuz yüz doksan dörtten e, iki bin on dörde kadar yirmi yıllık bir belediyeydi. Bir belediye geçmişi var. Yani küçük bir yer değil, büyük bir yerdir. Şimdi doğalgazın e, talebimiz var, ısınma problemimiz var. E, kış aylarında mesela bizim aslında güncel günümüzde yaşam tarzımızı, konforunu biraz daha ileri taşımamız gerektiği yerde maalesef biz geri gidiyoruz. Yani e, gidiyoruz dağlardan odun getiriyoruz. Şimdi ormanı kesmek zorunda kalıyoruz bu sefer. Yani her ay her ev e, üç dört ton beş ton odun kullanıyor. Onu geçtik mesela e, yemek yapma problemimiz de oluyor. Artık getiriyoruz, ateş yakıyoruz, ateşin üzerinde yemek yapıyoruz. Hani bu e, biz mesela elli yıl geriye mi gittik yani? İleri gideceğimiz yerde geriye gittik biz. Mesela doğalgaz gelirse insanların konfor hayatı biraz daha iyi oluyor. Çocuklarımız mesela evin içerisinde ders çalışacak. E, hepimiz ailenin hepimiz bir odaya sıkışıp kalıyoruz. Çocukların odası var, odasında kalamıyorlar. Yatakları var, yataklarında yatamıyorlar. Soğuk. Oraya sen başka bir e, ısıtma şeyin yapamadığın için sıkıntılar çıkıyor. E, bu hayat konforumuzu çok etkiliyor. E, mesela belediyelik olmasına rağmen e, buraya sayımız da mevcutumuz da yeterlidir. Doğalgaz gelirse bizim için çok çok daha iyi olur. İşte yolumuz, doğalgazımız. E, biz burada lise talebinde bulunduk. Mesela e, burada lise yapılırsa öğrencilerimiz daha rahat okul okur. Onu da dile getirdik. İnşallah onun da talebimiz var. O da bir eksiklik şu an bizim için. Lise olursa e, belde halkı için çok iyi olur. Böyle e, mağduriyeti biz yıllardır yaşıyoruz. Çoktan beridir bu böyle. E, şimdi bu mağduriyeti daha önce buraya kayyum atandı. Kayyum zamanında da bildirdim. E, videosunu da çektim. Özellikle kış aylarında. Kış aylarında buradan bir sel akıyor buradan. Bütün bu toprağı yıkıyor. Çocuklarımız okula gidemiyor. Ee, servis tutuyoruz. Servisçiler de buraya gelmiyor. Yol kötü olduğu için geliyoruz, tekerleklerimiz patlıyor. Mesela çöp konteyner burada. Bu sene biz bu çöp konteyner yüzünden bayağı belediyeye gidip geldik. Çöp arabası bile gelmiyor. Hani diyorlar geliyoruz, tekerleğimiz patlıyor, yolda kalıyoruz. Yolu yapın, yolu yapmıyorlar. Taş kilit parke yapın diyoruz, yapmıyorlar. E, getirin mucur dökün. Mesela en azından kış ayları değil yaz aylarında daha kolay araçlar gidip gelebiliyor. E, onu da yapmıyorlar. E, burada yaklaşık on evden daha fazla, on on üç eviz. E, daha iki tane öğrenciden saysan yirmi altı öğrenci yapıyor. Yani yirmi altı öğrenci buradan e, büyük bir sıkıntı yaşıyor. Kış aylarında okuluna gidemiyorlar.
Yani öyle bu sorunu çözemiyor. Kimse çözmüyor. Kayyum zamanı yapmadı, AK Parti yapmadı, şu anda mevcut belediye yapmadı. Biz bunu yazılı olarak dile getirdik. Video olarak ben e, o zaman kayyum zamanında ben e, çektim, attım, yetkililerle görüştük. Yapacağız diyorlar seçim zamanlarında ama seçim bittikten sonra herkes bizi unutuyor. Mesela seçim zamanlarda oy toplamak için geliyorlar. Ya sizin bu yolunuzun hali ne böyle? Bu yol böyle olur mu? İşte biz çıktığımız zaman ilk işimiz bu yolu yapmak diyorlar. Ama maalesef e, işi biten e, bizi bir daha görmüyor. E, öyle bu mağduriyeti biz yaşıyoruz.
Felaket, berbat. Acak şuna var.
Burada bir çekseniz tamam. Bunlar da içeri giriyor.
Nereye gidiyor? Orada yerin dibine giriyor mesela. Bak tamam.
Buraya kadar yani kaç boru gider?
Bir çocuk gelse kaybolsa içine düşer.
Şuna benziyor, şunu kuruyor.
Şuna var.
Tamam. Where şunu
Bunu burada dile gelmiş.
Abi bu su köyün altyapısından gelen kanalizasyon suyudur. Burada ileride bir yüz metre ilerisinde o yerin dibine girse çok olur. Çok iyi olur. Bundan e, hepimiz rahatsız oluyoruz. E, yani bunu e, bir buna bir el atıp da oradan bu suyu kaybetme imkanı oraya kadar bu açıkta kalmaması için gerekli e, yani ne varsa onu yapabilirseniz çok iyi. Bu su normalde ileride bir yüz metre ilerisinde yerin dibine giriyor. O suyun e, nereye gideceğini kimse bilmiyor. Yani e, şeye çıkmıyor, yüzeye çıkmıyor. Hep yer altında, öyle söyleyeyim abime. Bize zararı e, domuzlar gelip genelde bundan faydalanıyor. Domuzların da bize verdiği rahatsızlıklar işte biz yan tarafta ekin ektiğimiz zaman hepsini karıştırıyor. E, halkımız doğru düzgün bir verim alamıyor ondan. Ondan sonra üzüm bağlarına giriyorlar. Yani bizim e, oradan da hiçbir verim elde edemiyoruz. E, şöyle söyleyeyim.
Can güvenliği.
Can güvenliği için zaten o ayrı mesele.